Size faizsiz, kredisiz araç sahibi olabilirsiniz desem fazla uçuyorsun diyebilirsiniz. Halbuki tek ihtiyacınız olan ayaklarınızı yerden kesecek bir finans yöntemi. Hız kesmeden anlatayım. Mesela Yılmaz ailesi. Daha düne kadar bir araç sahibi olmanın hayalini bile kuramıyorlardı. Ama şimdi yeni araçlarıyla gidecekleri yerleri planlıyorlar.
Ayakları yere basan bir çözüm bulduk da ondan.
Siz de hemen Emin Evim'e gelin, faizsiz ve kredisiz araç sahibi olmanın kolaylığını yaşayın. Emin Ev.
En parayı seviyor musun? Ağlıyorum, gülüyor musun?
Enpara'da para gönderirken de fatura öderken de masraf almıyorlar. Gülüyorum tabii.
Feryadımı duyuyor musun? Sevdikçe seviyor musun?
Ömür boyu kart aidatı yok. Enpara sevilmez mi?
Peki öyle olsun.
Milyonlarca müşterimizden yıllardır masraf almıyoruz. Çok seviliyoruz. Eros, sana da aramıza hoş geldin diyoruz.
Abi, ne yapıyorsun ya?
Bir emekli olayım var ya, tek derdim torun tombalak olacak.
Abi o kadar torun, bunun harçlığı, hediyesi, sen bir sürü masraf neyine güveniyorsun?
Besime. Besim'den gelen ikinci emekli maaşımla dede olmayacağım, dedişko olacağım. Torunlarım ne istiyorsa alacağım.
Besim ha?
Allianz Besim.
Ben Besim. Ayda altı yüz lirayla bile katılabileceğin iki bin yirmi üç ağırlıklı ortalama fon getirisinde birinci Allianz Besim. Milyonlarca Allianzlı gibi sizi de beklerim.
Bes, bes, bes Allianz.
Derin dondurucunun ustasından bayram ettiren kampanya. Uğur Derin Dondurucular bayrama özel dokuz bin dokuz yüz doksan liradan başlayan fiyatlarla peşin fiyatına dokuz taksitle. Üstelik yedi yıl garanti fırsatıyla. Uğur Derin Dondurucu.
Ece, L C V nokta com'da maskaranın fondötenin ne işi var? Yok artık, daha neler?
L C V nokta com'da daha neler neler var. Müşteri dostu ve güvenilir birçok marka var. Lansmana özel ikinci ürün bir T L, ücretsiz kargo fırsatları ve sürpriz çark indirimleri her gün L C V nokta com'da.
L C V nokta com, L C V, L C V nokta com.
Bu bireysel emeklilik falan diyorlar da. Ona her ay bin lira bin lira atsam ne olur, atmasam ne olur?
Ne mi olur? Belki AGESA'nın B E S fonlarında milyonları bulur.
Sözüm meclisten dışarı dostlar. Bugünlerde kendimi hıyar gibi hissediyorum.
Yatırımlarınız hakkında daha iyi hissetmek için AGESA Bireysel Emeklilik Sistemini seçin.
Zera'ya bahar geldi. on sekiz projede kaçırılmayacak bir kampanya başladı. Zeray projeleri sadece iki yüz elli bin T L peşinat, altmış ay sabit vade fırsatıyla sizi bekliyor. Son gün otuz bir Mayıs.
Akbank'tan emeklilere on yedi bin beş yüz T L'ye varan ödül. on beş Haziran'a kadar S G K emekli maaşını Akbank'a taşıyanlar on beş bin T L'ye varan nakit promosyona ek, Akses veya Wings kartlarından ya da hesaplarından verecekleri her yeni otomatik ödeme talimatına beş yüz T L, toplamda iki bin beş yüz T L'ye varan çift para kazanıyor. Üstelik maaşları yatmadan dört gün önce yüzde sıfır faizle para çekebiliyor. Sen de emekli maaşını Akbank'a taşı.
Senin yanında Akbank.
Uludağ Limonata sunar. Yaza gelenler. Uludağ Limonata, ev yapımı tadında.
Enerjiyi abartmaz. Faturayı kabartmaz. Bosch Flex Large buzdolapları. Geniş iç hacmi ve sınıfının en düşük enerji tüketimiyle tam bir Bosch.
Survivor Extra, Survivor'dan hemen sonra T V sekizde.
Kalpleri yumuşatan Milka çikolatasının nefis Algida çilek lezzetiyle mükemmel buluşması. Karşınızda yepyeni Algida Milka Stick. Mük buluşma.
Burada her saniye binlerce işlem var.
Bit Hero Kripto.
Bir dikkatini veremedin.
Güneş yüzünden nereye baksam olmuyor.
Opmar'a baktın mı?
Gözlük mü alacaksın, Opmar'a bak.
Yüzlerce marka, binlerce model Opmar'da.
Ben pidem. Bu fiyatta lezzetinden kafayı yiyenime gelsin. Patatesli menüm yetmiş dokuz T L. Afiyet olsun yeğenim.
Sen de gel E T S'ye, erken rezervasyon fırsatlarını kaçırma.
E T S.
Acıkanlar buraya. Türkiye'nin en çok tutulan noodle'ı <laughs> Harbi Indomie.
Yeni Edişo kahvelerinin sırrı ne? Sırrı yok. Sadece iyi kahve. Birbirinden lezzetli Edişo kahve çeşitleri şimdi Türkiye'de. Mutlaka dene. İyi haber, yeni kahve. Edişo.
Gong nedir?
Gerçeküstü oluşumları normalleştirmiş gümbürtüdür.
Nasıl yani?
Her şey Big Gong'la başladı. Öyle patladı, öyle patladı ki önü alınamadı. Tek çözüm sıkıştırmaktı.
Biz de öyle yaptık. Patlattık, sıkıştırdık. Eti Gong. Gayet orijinal, nadide güzellik.
Maşallah hayalleriniz gerçek olsun.
Bu indirimler çok karın doyurur. Burger King'de Double Whopper Junior ve King Chicken'lı Kral Avantaj menü üç yüz elli beş T L yerine iki yüz otuz T L. Little Caesar Pizza'da iki orta boy pizza iki yüz yirmi T L ve Maydanoz Döner'de tavuk döner large dürüm ve Pepsi Zero Sugar iki yüz yirmi T L yerine sadece yüz yetmiş beş T L. Üstelik söyle kazan ile sepette ekstra elli T L indirim de hesabında.
Migros Yemek.
Migros uygulamasında.
Borussia Dortmund, Real Madrid Şampiyonlar Ligi finali Cumartesi yirmi ikide canlı yayınla T V sekizde.
Karşınızda Bosch Pro Power. Yüksek motor gücü ve turbo başlığıyla etkili temizlik performansı sunar. on yıl motor garantili Bosch Pro Power süpürgeler şimdi lansmana özel yüzde yirmi indirimli.
Gösterimize hoş geldiniz. Hokus pokus.
Buraya bir anne dokunuşu lazım. Tatam! Yenilenen familya havlu, anneler gibi pratik ve becerikli. Evdeki en büyük yardımcınız büyüyen kabartmasıyla daha dolgun, daha emici. Hadi yeni familya havluyu siz de deneyin.
yüz T L'lik indirim fırsatlarını gördüğün gibi girdin yemek sepetine. Tam söyleyeceksin. İşten dönen hanım.
Pizza mı söylesek?
Pizzada da yüz T L'lik indirim. Tam söyleyeceksin oğlun.
Baba hamburger.
Tam söyleyeceksin annen.
Döner.
Aklar benim anam değil, eşim değil, çocuğum değil. Söyle tavuğu. Yüz defalarca kullan, istediğini söyle.
Sepeti yanında, aklındaysa kapında.
Televizyon istersin, vatanda bulursun. Grundig yüz otuz dokuz ekran Ultra H D Smart T V dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Üstelik bu televizyon alanlara Grundig G S B dokuz yüz Soundbar hediye.
Sepette yüz T L fırsatıyla üstüne basa basa söylüyoruz. Canın ne çektiyse yemek sepetinden yüz T L indirimli söyle. Sepette yüz sekmesine bas, favori lezzetine bas ve dilediğini söyle. Domino's, McDonald's, Öncü Döner, Popeyes ve daha birçok favori restorandan yüz T L indirimle defalarca söyle.
Yemek sepeti yanında, aklındaysa kapında.
Bu cuma BİM'de Brode perde üç yüz elli dokuz lira, fon perde yüz otuz dokuz lira.
Derin dondurucunun ustasından bayram ettiren kampanya. Uğur Derin Dondurucular bayrama özel dokuz bin dokuz yüz doksan liradan başlayan fiyatlarla peşin fiyatına dokuz taksitle. Üstelik yedi yıl garanti fırsatıyla. Uğur Derin Dondurucu.
Karşınızda Beko Derin Dondurucu ailesi. Dikeyden yataya, büyükten küçüğe, Joker'den No Frost'a her ihtiyaca uygun Beko Derin Dondurucular yedi bin liradan başlayan fiyatlarla. Siz oyunu bırakamadınız. E arkadaşlarınız da size ne cips bıraktı ne sos. Neyse ki mutluluk getirdi. Doritos Dip Bas gelir dakikalar içinde.
Getir bir mutluluk getir.
Size faizsiz, kredisiz ev sahibi olabilirsiniz desem fazla uçuyorsun diyebilirsiniz. Halbuki tek ihtiyacınız olan ayaklarınızı yerden kesecek bir finans yöntemi. Siz de hemen Emin Evim'e gelin, faizsiz ve kredisiz ev sahibi olmanın kolaylığını yaşayın. Emin Evim.
Çok güzel bir parça, değil mi?
Size hediye edebilir miyim? Parmak izimle lütfen. Bonus Platinum Biyometrik.
Güzel olduğunuz kadar teknolojiksiniz de.
Engin Bey!
Biyometrik.
Engin Bey!
Çağ atlatan teknoloji. Bonus Platinum Biyometrik. Parmak iziyle alışveriş. Hemen başvurun, kayıt kitiniz gelsin, parmak izinizi tanımlayın. Tutar fark etmeden. Şifresiz, hızlı, güvenli alışverişe başlayın.
Emlak Konut'tan güvenli yatırım, güvenli gelecek kampanyası. Şimdi ister yarısı peşin iki yıl ödemesiz, ister bir yirmi dokuz vade farkı ve yetmiş iki ay taksitle ev sahibi olun. Doğru yatırımla geleceğe güvenle bakın. Üstelik emlak konut ödeme sistemiyle banka yok, kefil yok. Birbirinden değerli, sınırlı sayıdaki projelerimizden ev sahibi olmak için acele edin. Emlak Konut güvencesiyle. Detaylı bilgi dört yüz kırk dört otuz altı elli beş ve emlak konut nokta com nokta tr'de.
Gülümse hayata, altın taş pırlanta.